Herkese merhaba, Lezzet Plus kanalına hoş geldiniz. Bugün yaprak sarması tarifi veriyorum. üç adet orta boy soğanı yemeklik olacak şekilde doğruyorum. İç harcı için kullandığınız malzemeler tamamen isteğinize kalmış. Baharat eklemeleri yapabilirsiniz. Tencereyi ocağa aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim ve ısınınca da doğradığım soğanları aktardım. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavurdum. Bunun gibi birçok farklı tarif için Lezzet Plus kanalına abone olabilirsiniz. Kavrulan soğanların üzerine bir buçuk yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Birebir oranında biber salçası ve domates salçası da ekleyebilirsiniz. Karıştırarak salçayı da kavuruyorum. bir buçuk su bardağı bulgur, bir buçuk su bardağı pirinci güzelce yıkadım ve suyunu süzdüm. Pirinç ve bulguru da ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum ve kavuruyorum. Ocağın altını kıstım ve baharatları ekliyorum. bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı tatlı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı da kuru nane ekleyerek karıştırıyorum. iki su bardağı da sıcak su ekleyerek iç harcı kısık ateşte pişiriyorum. İsteğe göre iç harca yeşillik de ekleyebilirsiniz. Ben altı yedi dal yaş nane, dört beş dal maydanoz, bir dal da reyhan otu ekledim. Yeşillikleri küçük küçük doğradım ve yarı pişen iç harcın içerisine ekleyip karıştırdım. Ocağın altını kapattım. İç harcın soğuması için harcı bir kaseye boşalttım. Burada önemli bir püf nokta vermek istiyorum. Kullanacağınız yaprakları kıvrımları olmadan düzgün bir şekilde sererseniz daha kolay sararsınız. Çok önemli bir nokta gibi görünmese de bence çok detay bir nokta.
Her yaprağa yaklaşık bir yemek kaşığına yakın iç harcı ekliyorum. İç harcı yaprağın boyutuna göre artırabilir, azaltabilirsiniz. İç harcı da yaprağa göre ince bir şekilde yayıyorum. Yaydıktan sonra yaprağın kenarlarını içe katlıyorum ve çok sıkı olmayacak, çok da gevşek olmayacak şekilde sarıyorum. Bu şekilde bütün yaprakları sarıyorum. Eğer iç harcınız yeterli gelmediyse yapraklarınızı veya iç harcınız arttıysa da iç harcınızı buzdolabı poşetine koyup derin dondurucuya rahatlıkla koyabilirsiniz. Tekrar kullanacağınız zaman sadece sıcak bir ortamda beklemesi yeterli. Bir tencereye bütün yaprakları çok sıkı olmayacak şekilde yerleştirdim. Sosu için yaklaşık üç yemek kaşığı sıvı yağ, yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım tatlı kaşığından daha az tuz ve bir su bardağına yakın su ile salçayı açıyorum ve karıştırıyorum. Açılan salçayı tencereye boşaltıyorum. Açılmayan salça için de tekrar su kullanarak yine açıyorum. Toplamda üç su bardağı su kullandım. Bir adet küçük bir limonu dilimlere ayırdım. Sarmaların üzerine yerleştirdim. Sarmaların pişerken açılmaması için bir tatlı tabağını bu şekilde üzerine kapattım ve bastırdım. Ocağın en küçük gözünde kısık ateşte yaklaşık bir saat kadar pişirdim. iki üç saat dinlendikten sonra da tencereyi açtım. Kısık ateşte pişen sarma daha lezzetli oluyor. Sarmayı bu şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Görüş ve önerilerinizi yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.